Arkadaşlar bu siteyle birlikte Brawl Stars'a 1 milyon taş nasıl alınır onu öğreteceğim. Öncelikle kanalıma abone olmadıysa abone olup like atmayı unutmayınız. Ve videoya geçelim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Ve buradan yazıyoruz. Muz Brawl. Gözüküyor, buradan çıkıyor. Ve bunu basıyoruz. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Ve böyle bir şeyler açılıyor. Bunu basıyoruz ve bazı talimatlara uyuyoruz ve oluyor. Mesela bir kanıtı bu. Bende var. Gördüğünüz gibi burada var. Bende var. Bütün efsane karakterlerim var. Şimdi göreceksiniz. Sandy, Crow, Leo falan bende hepsi var. Gördüğünüz gibi bütün karakterlerim var böyle.
Nap time. Sandstorm.
Bu hile yani. Leon var. Crow var. Ve 100 tane kutum var. Ve burada videonun sonuna getiriyorum. Sağ olun.